Efendim İstanbul Kağıthane'ye götüreceğiz. Bu kez sizleri bir tartışmaya, daha doğrusu bir yol kavgasına götüreceğiz. Bakın mahalle sakinleri bu kavgadan dolayı birbirine düştü. Peki kavganın nedeni ne? TOKİ konutları sitesi yönetimi bir sokağı kapattı ve kendi sınırlarına dahil etti. E, bu işlem nedeniyle öğrenciler beş yüz metre uzaklıktaki okullarına üç kilometre hani dolaşıp üç kilometre yol kat etmek zorunda kalıyorlar. Tabii vatandaş da buna oldukça tepkili efendim.
İstanbul Kağıthane'deki Yahya Kemal TOKİ Konutları yönetiminin kesmeye çalıştığı yola Şenkal Sokak sakinleri tepki gösterdi. Mahalleliler elli yıldır kullandığımız yol kimsenin değildir dedi.
Şenkal Sokak sakinleri olarak hiç kimsenin malında veya mülkünde gözümüz yoktur. Tek isteğimiz yıllardır kullandığımız yolumuzun kapatılmamasıdır.
yirmi üç senedir bu sokakta oturuyorum. Ee, bu Şenkal Sokak e, kapatılamaz. Burası sitenin yolu değil.
TOKİ'nin iki bin on dokuzda yaptığı konutlardan sonra yıllardır kullanılan yolun kapanmasına izin vermeyeceklerini söyleyen vatandaşlar yaşadıkları mağduriyetleri anlattı.
Yetkililere ve kamuoyuna soruyoruz. Bu yol kapatılırsa beş yüz metre mesafedeki okula, aile sağlığına, şehir merkezine çocuklarımız, yaşlılarımız ve hastalarımız nasıl ulaşacaktır?
yetmiş senedir ben burada oturuyorum. yetmiş seneden beri biz buradan geliyoruz, geçiyoruz. Onlar buradan geçiyor, on, biz buradan geçiyoruz. Siz bizim yolumuzu nasıl kapatırsınız?
Ben de buradan okuluma gidemiyorum. Yani burayı kapatmalarını hiç istemiyorum. Orada park var, biz oynayamıyoruz. Hep oynamaya gittiğimizde bizi kovuyorlar.
Konuyla ilgili bir TOKİ yetkilisi ulusal kanala açıklama yaptı. Yetkili, biz siteyi yaptık, teslim ettik. Biz yaptığımızda orası yoldu. Site içerisinde bir yer değildi ifadelerini kullandı. Mahalleliler yetkililerden sorunun çözümü için harekete geçmesini istedi.
altmış, altmış sekiz yaşındayım. Ben nasıl yokuşa çıkıp da hastaneye, hastaneye gidiyorum. Engel bura. Bakkalımız orada, çakalımız orada, marketimiz burada gidiyoruz. Çarşıya buradan gidiyoruz. Nereye gideceğiz?
Yani bu yolun kapanması bizim bütün yaşantımızı engelliyor. Çünkü ben mesela bacaklarım ağrıyor, romatizma hastasıyım. Yokuş yukarı yürümek nefesimi kesiyor.
Yolumuzun kapatılmaması konusunda net, net bir güvence ve bu haksız uygulamanın derhal durdurulmasını istiyoruz. Bizler üç bin kişiyi temsil eden Şenkal Sokak sakinleri olarak mağduriyetin giderilmesi için yetkilileri ivedilikle göreve davet ediyoruz.
Evet,